Tamam, başlıyoruz. Tamam Rıfkı, hazır mısın?
Şimdi mi yapayım?
Evet Rıfkı, başla.
Böyle mi? Vay, Bugs Bunny filmi gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Rıfkı.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdurdum, nereden geldiyse meğer.
Gördüğünüz gibi ben bir tavşanım. Bugs Bunny değil. Sağ gözüm görmüyor ve şu kulağım da duymuyor ama sadece çınlıyor.
Söyleyeceklerini suya yaz. Okunabilir. Ama bu çok zor bir ihtimal.
Çok rahatsız edici değil mi?
Dokunabilir. Kağıt denizi gözler ıslatır.
Bence de.
Yenilebilir ama yutulabilir değil. Dibinde yüzenin karşısında.
Beni tıraş ettiler ve biraz kimyasal döktüler.
Burası bir sır. Sahte parantezler açma sakın. Sakın sakın.
Kaşındırıyor. Ama çok da önemli değil ya.
Nokta kadar dürüst olamaz.
Sadece arada hareket edince, oynayınca falan.
Ey anam ey, yine beni kandırdın. Nefesini tut.
Ah, şimdi belime vurdu ama.
Son sözlerini de yut. Yut lan yut. Ölümün önüne yürek koyama, gel yine gel, ben seni kandırmam.
Ama sonuçta bunu insanların iyiliği için yapıyoruz, değil mi ama? İnsanlar bizden çok daha üstün.
Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır yerin var.
Uzaya bile gittiler. Uzaya giden bir tavşan gördünüz mü?
Korkarsan yine kal benim ol.
Hiç sanmıyorum.
İkimiz için yüreğim var. Sanırım bu seni son defa görüşüm.
Neyse, sadede gelelim.
Ağustos sırılsıklam.
Ben bir deney tavşanıyım.
Eylül'ü sen nereden bilesin?
Anamgil de öyleydi, babamgil de öyleydi, kardeşim de öyleydi.
Kabası alınmış bir ev gibiyim.
İş uğruna öldüler.
Uzaktan bakınca temiz. Dokunan anlar ancak gizlenilmiş kirliliğim.
Bence sorun yok. Ben de öleceğim.
O perde aslında hakiydi.
Biz test için yaratıldık.
Zamanla kahverengileşti.
Yani ben öyle biliyorum.
Parmakların anlatmalı. Bu sessizlik sakın kulaklarını aldatmasın.
Bismillah.
Parmak uçlarınla yürü, hatıralar uyanmasın. Şu an kendini yalnız bildiğin kadar kalabalıktasın.
Heh, evet. Mesai başlıyor.
Korkuyorsun, farkındayım. Geri adım at ya da korkuna kaşları çat.
Tamam, kötü gözüküyor olabilir ama öyle değil.
Yüzleşmeye değecek bu inat.
Daha iyi bir ruj, lipstick neden olmasın ki?
E hadi göster yüreğin varsa.
Ya da bir deodorant.
Nefesini tut.
Bence her insanın hakkı.
Son sözlerini de yut.
Şşt, Rıfkı! Bunlar da kim?
Öldürmez seni aşk.
Ha yok şey, sadece belgesel çekiyorlar bizle ilgili.
Abi bizi
Buradaysan hep kal
Abi bizi
kurtarsınlar.
benim ol.
kurtarsınlar.
Bu
Kanka salsınlar
Söyle bizi
evde hazır
bizi.
bıraksınlar.
yerin var.
Söyle bizi bıraksınlar.
Kanka salsınlar bizi.
Korkarsan yine kal benim ol.
Tamam tamam, evet
Abi bizi kurtarsınlar.
İkimiz için yüreğim var.
evet. Abi burayı silersiniz değil mi?
Sanırım bu seni son defa görüşüm.
Of, öbür gözde mi ya?
Ağustos sırılsıklam.
Of.
Eylül'ü sen nereden bilesin?
Oh, tamam. Şimdi son olarak kapatacak olursak, ha?
Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır
Üzgünüm Rıfkı, biz arkandayız.
Ne?
yerin var.
Arkam mı?
Sen dönebilir misin
Ha,
Korkarsan yine kal benim
etrafında?
şimdi daha mı iyi?
ol. İkimiz için
Doğru tarafta mıyım? Okey.
Tamam, harika.
yüreğim var.
Şimdi devam edebilirsin.
Sanırım bu seni son defa görüşüm.
Şimdi son olarak
Ağustos sırılsıklam.
bahsedecek olursak, dediğim gibi insanlar için bu ürünleri deniyoruz üstümüzde.
Eylül'ü sen nereden bilesin?
Bunun için de memnun olduğumuzu pek söyleyemeyeceğim ama biz bunun için yaratıldık. Ne kadar çok insan bizi testimizi geçip de ürün kullanırsa o kadar insanların mutlu olacağını düşünüyoruz.
Ne yapalım ki? Ah, of sırtım. Yani dediğim gibi her şeye rağmen pozitif bakıyoruz hayata.